Merhaba, bugün Salih Bey'le ne haber lan?
Evet.
Çekirge yiyoruz. Belgris'e özendik, hadi bakalım. Nerede lan bunlar?
<laughs> Şunlar ne?
Şimdi
Şurayı el ver.
şu parça yani görün karın kısmını, iç organlarımın kısmı bence.
Şurayı ben yiyeceğim.
Kıç kısmında Salih yiyecek şurayı yani.
Burayı da.
Bunu birazcık pişirdik. Şeyin alsın diye, nasıl bakterisinin üstündeki sterilize etmek amaçlı kibritle yaktık.
Nasıl zehirleneceksek.
Ama uzaktan değdirmeden, ateşi değdirmedik, çok hafiften hafiften. Bacak kısımlarını attık. Şöyle göstereyim. Git lan. Şöyle bacak kısımları.
Kafa kısmını Elber sağ olsun attı.
Evet, Samsung.
O kafayı ben bir arayayım, dur da.
Kafayı ne yapacaksın?
Şöyle.
Aşağıda. Gözün oradaki de değil mi?
Bulamıyorum.
Bunlar yenir mi bilmiyorum ama ben yemeyeceğim. Hiç sevmiyorum. Evet, benim parçam.
Aa, bu hala hareket ediyor.
Ya öyle. Şey, buldun mu kafayı?
Bulamadım. Sağ ol. Nereye attıysan.
Şurada falandır ya. Aa.
Bu değil.
Aa. Dur dur, şu kafayı bulak geriye. Evet, kafayı da bulduk.
Video.
Kafa nerede şu? Şu değil mi? Evet, kafa bu da. Bunu da yaktık. Hafiften. Bunu da Salih yiyecekmiş. Oğlum anteni koparsan mı?
Hangi anteni? <coughs> Tamam, koparayım. Bir dakika abi, öbürünü de koparayım. Kopardım.
Evet. Evet, bu üç parça. Birazdan mide inecek. Evet Salih.
Ben yiyeceğim onu.
Al Salih. Bu senin.
O ne? Şu ne?
Şu da benim.
Ortadaki.
Popo. Evet, ben yiyeceğim.
Şu elinde.
Evet.
Şu. Popo.
Popo değil.
Lan bir şey olur.
Emin değilim. Ama maalesef yiyeceğim.
Evet.
Bekle. Başlat.
Evet bak. Evet, görüyorum. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Yani şimdi Salih arka kısmını yiyor ve başını, ben ortasını, şu iç organların bulunduğu mekanı.
1.
Dur dur. Hadi.
1. 2.
2 1 2 3.
Yani yiyor mu?
Ben ne anlatıyorum lan?
Yutuyoruz mu?
Hı.
Yuttun mu?
Hı. Gözünü göster. Sadece şey ateş tadı var biraz. Güzel lan güzel.
Arkadaşlar.
Çekirge kavurma güzel.
Şimdi kafa kısmında.
Şş. Şunu versene.
Ne?
Hı. Elindeki şeyi.
Oy arkadaşlar geberdik olduk. Yani ilk ben içeceğim.
Yedin mi kafayı?
Kafada daha çok beyin tadı geldi.
Hı.
<laughs>
Hı.
Arkadaşlar size de tavsiye ediyoruz.
Nasıl zehirleneceksek?
<laughs>
<laughs> Bundan sonra midesi adam gibi Nivea'ya yiyeceğiz. Tabii böyle bir şey yok. Ah.
Ay ne gelecek.